Bu yıl yönetim kurulumuzun almış olduğu kararla birincisi düzenlenen ve her yıl geleneksel olarak düzenleyeceğimiz hasat sonu törenimize hepiniz hoş geldiniz. Genel Müdürümüz Sayın Cemal Redif Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle yazılı bir konuşma hazırlama, hazırlayacak zamanım olmadı, kusura bakmayın. Ama Cypfruvex'i herkes biliyor nasıl olsa. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri üstlendiği misyon malum. Ancak günün koşullarında değişen şartlarda bazı yıllarda istediğini verem, istediği verimi verememekten veya siyasal veya politik sıkıntılardan veya idare sıkıntılarından bazı yıllarda ürünler dalında kalmış olmuştur. Ancak içinde bulunduğumuz bu yıl çok iyi başlamışken, üreticilerimiz adına her şey çok güzel giderken geçen yıla göre hem Mandalin King Mandora'da hem de Valencia'da ortalama yüzde yetmiş beş seksenin üstünde bir fiyat artışı varken malum Türkiye'nin kapanması, pandemiyle ilgili gelişen şartlar, lojistik sıkıntılar ürünün dalında kalma riskini doğurmuştur. Ancak yönetimimizin, bakanlığımızın ve Sayın Başbakanımızın destekleri ve yerinde kararlarıyla çalışanlarımızla birlikte el birliğiyle çok şükür bu ürünü dalında bırakmadık. Öncelikle Başbakanıma, Bakanıma, Yönetim Kurulu Başkanıma, Yönetim Kurulu üyelerime, Belediye Başkanıma, bölge milletvekillerimize ve siz çalışanlara şahsım adına çok teşekkür ederim.
Cypfruvex Yönetim Kurulu Başkanı olarak ikinci sezonu bitirmiş bulunuyoruz. Atandığımız zaman sezon başlamış, ancak arkasına gelen pandemi ciddi sorunları da beraber getirmiştir. O günlerde Başbakan olan bugünkü Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar hükümetinin, Tarım Bakanı'nın ve tüm hükümet üyelerinin cesur ve kararlı bir şekilde narinciyenin ve tarımın devam edeceği yönündeki kararı bugün bulunmuş olduğumuz noktanın temel unsurudur.
Bildiğiniz gibi dünyada tarım stratejik bir sektördür ve pandemiyle birlikte tarımın önemi, insanların beslenmesi ve sağlıklı beslenmesi daha da çok ortaya çıkmış ve bizim ülkemizde de yıllardır tartışılan tarım politikalarının aslında ne kadar önemli olduğu ve ne kadar daha fazla çalışmamız gerektiğinin de pandemi vesilesiyle altı çizilmiştir. Güzelyurt bizim için çok önemli bir bölge. Geçmişte verilecekti, verilmeyecekti tartışmaları yapılırken bugün dün olduğu gibi bugün de ekonomimizin can damarı ve gelecekte de belki de merkezi olacaktır. Ülkemizde iki milyar dolara yakın bir ithalat, yüz elli milyon dolar civarı da ihracatımız vardır. Ne yazık ki bununla bir anlamda gurur duyarız, bir anlamda üzülürüz. Bildiğiniz gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tek ihracat sektörü tarımdır. Narenciyesi, hellimi, peyniri ve kısmi olarak patatesi. Bunlara bakıldığında sevgili emekçiler ve Sayın Başbakan ve çok değerli katılımcılar, Sayın Polis Müdürümüz, size de seslenemedik. Bilmenizi isterim ki üretmek çok zahmetli bir iştir. Ama biz hükümetler olarak tarıma ne kadar önem verirsek verelim, ne kadar vizyon ortaya koyarsak koyalım, ne kadar para ayırırsak ayıralım, biz tarımı ürettiremeyiz. Üretimi ancak üreticiler yapabilir ve emekçiler yapabilir. Bu anlamda tarım dendiği zaman alın teri demek ve alın terini her zaman selamlamak gerekiyor.
Bu bölgenin alın terini, sarı altınını üreticinin ürettikten sonra yurt dışına pazarlanabilmesi için her türlü katkıyı koyan değerli emekçi kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Göreve geldiğimiz günden itibaren özellikle pandemi koşullarının da tüm dünyaya öğrettiği gerçekten hareketle üretmeyen toplumların tükenmeye mahkum olacağı sözünden hareketle bizler de yerel yönetimle üretimimize çok ciddi katkılar sağlamak için hükümet olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Az önce Sayın Tarım Bakanı icraatlarımızla ilgili olarak birçok şeyi ifade etmiştir. Bugün de yine hükümetimizin Belli politikaları çerçevesinde sarı altın olarak nitelediğimiz narenciyemizin hasat sonu e, bir toplantısında birlikte buluşmak bizler için bir o kadar daha anlam ve önem taşımaktadır. Burada hasat sonu ile birlikte Omorfo bölgemizde yetiştirilen ürünlerin dünya piyasasıyla buluşmasına katkı sağlayan herkese ben yürekten teşekkür etmek istiyorum. Burada üreticimizden narenciyeyi toplamak için ülkemize gelen vatandaşlarımıza, bunların işlenmesi için ortaya konan çabaya, yani siz değerli işçilerimize, Cypfruvex Yönetim Kurulumumuza ne kadar teşekkür etsek azdır diye de ifade etmek istiyorum. Ama gerek Cypfruvex, gerekse Toprak Ürünü Kurumu veyahut da Süt Ürünü Kurumumuzda genel olarak bir politika belirlemekteyiz. Burada üreticimizin alın terinin yerde kalmaması için fiyat belirleme politikalarımızla marketi regüle ederek işçimizin, üreticimizin alın terinin karşılığını almasını sağlamak bizler için en temel hedef durumundadır. Bu yıl Narenciye'de çok iyi bir sezon geçirdiğimizi hepimiz çok iyi biliyoruz. Sayın Müdürümüz de ifade etti. yüzde yetmişlere seksenlere varan belirli ürünlerde gelir artışı oldu. Son dönemde belki biraz e, üretimin, üretilen ürünlerin toplantı, toplanmasında sıkıntı yaşasak da bizlere müracaat ettikleri andan itibaren Tarım Bakanımızla birlikte ürettiğimiz politikayla hiçbir ürün dalında kalmayacak diye gerekli her türlü katkıyı yaparak bugün de zaten en son kamyon buraya gelip ürünlerini teslim ettikten sonra hep birlikte hasat sonu törenini de tamamlamış olacağız. İşte tüm bunların yanında biz hükümet olarak bir yandan üretilen ürünlerin ülkede değer bulmasıyla uğraşırken diğer yandan da bir takım mega projeleri Anavatan Türkiye Cumhuriyetimizle birlikte de yürütmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz on beş gün içerisinde biliyorsunuz ki çok ciddi bir açılışı da bölgede gerçekleştirdik. Neydi bu açılış? Daha önce Anamur'dan, yani Anavatan Türkiye'den bölgemize gelen içme suyunu yapılan tünel açılış töreniyle şimdi de Mesarya'da, özür dilerim, Güzelyurt Ovası'yla buluşturuyoruz. Burada geçtiğimiz gün ışık görme töreni diye adlandırdığımız ve Anavatan gelen suyun Güzelyurt Ovası'ndaki topraklarla buluşması için de gerekli her türlü çalışma Anavatan'la birlikte hükümetimiz tarafından yapılmış ve şu anda Anavatan'ın suyu artık Güzelyurt Ovası'nda da yeşerme, topraklarımızın yeşermesi, daha kaliteli ürünlerin alınması ve planlı programlı tarımla da üretimin artırılması için kullanılacaktır.
Bununla da kalmayacağız. Yine burada Tarım Bakanlığımızın Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile yapmış olduğu proje çerçevesinde bu suyun Mesarya Ovası'na kadar da taşınılarak o bölgede de kuru tarım ziraatla uğraşılan o bölgede de o bölgenin sulu tarıma geçmesi için her türlü plan ve program şu anda yapılmaktadır. Ben bu bağlamda böyle bir mega projenin gerçekleşmesine katkı sağlayan ve öncelikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içme suyuyla daha sonra da topraklarımızın veriminin artması için kullanılacak bu projede hiçbir katkıyı esirgemeyen Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da buradan yürekten teşekkür etmek istiyorum. Evet, bölgedeki yatırımlarımız da devam edecektir. Burada daha önce yapımına başlanan ve tamamlanmayan Güzelyurt Lefke yolunun da bizler bu dönem içerisinde programımızı aldık. En kısa zamanda bu yolunda çalışmaları, yani bizlerin e, bırakmış olduğumuz Elye köyümüzden itibaren de Lefke ile buluşması için gerekli her türlü çalışma Ulaştırma Bakanlığımız tarafından yapılmaktadır. Tabii ki bölgede bir de hastane projemiz vardır. Bununla ilgili olarak da Planlama İnşaat Dairemiz çalışmalarını devam ettirmektedir. Bununla ilgili her türlü bilgi akışını da yeri geldikçe sizlerle paylaşacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Ve sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Bugün gerçekten çok önemli verilerle de buluştuk. Sadece Cypfruvex sistemi regüle ederken on dört bin ton ürün işlediğini ifade etmiştir. Tabii ki diğer sektördeki paydaşlarıyla birlikte. altmış milyonluk bir cironun ülkede gerçekleşmesi sağlandığı ifade edilmiştir. Bunlar kolay rakamlar değildir. Ama burada üreticimizin ürettiği ürünlerdeki kaliteyi ve bu ürünlerin pazarlarda sürdürülebilirlik ilkesinde temel olarak kabul edilip bu yönde yapılacak gelişimlerle dünyada söz sahibi olacak planlı programlı gelişmeleri Tarım Bakanlığımız takip etmekte. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda da bu konuda, bu konularda başarılı çalışmalar yine başta Güzelyurt halkı hükümetten aldığı destekle devam edecektir ve ettirilecektir. Ben bu çerçevede bu ürünlerin dünya piyasası ile üretici ürettikten sonra buluşması için ciddi emek sarf eden siz değerli işçi kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Cypfruvex Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum ve sizlere en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.